Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Faruk Beşer. Bilgi patronaj kabul etmez. Bilginin kaynakları meselesine tekrar dönelim. Benim tasavvuf adına gördüğüm en büyük problem, İslam'ın bütün mezheplerince kabul edilmiş bilgi kaynaklarını, bu kaynaklardan bilgi alma yollarını ve aralarındaki meratibi bazılarının değiştirmesi, hatta yok sayması problemidir. Kitap, sünnet, icma ve kıyas ve bunların işleyişi olarak kitabın delalet yolları. Bunun ötesi yok. Ötesi, Hanefilerin dediği usul ifadesiyle fasit istidlallerdir. Yani itibar edilemeyecek çürük delillerdir. Bu durum, bu kaynaklardan elde edilenlerin ötesinde bir bilgi yoktur anlamına gelmez. O bilgilerden din öğrenilmez anlamına gelir. Sezişler, hissedişler, zan, keşif, ilham, rüya, tecelli ve benzerleri. Bunlara yok demenin de elbette manası yoktur ama alim sufilerin de kabul ettiği üzere bunlar bilgi değil şahsi ve anlık yansımalardır. Bu taifenin büyüklerinden Cüneyd'in dediği gibi bu yollarla elde edilen bilgilere kitaptan ve sünnetten iki adil şahit bulmadıkça bunlar kimseyi, hatta sahibini bile bağlamaz. Bağlama şöyle dursun, itibara bile alınmaz. Çünkü mesele çok açıktır. Eğer bunlar dini şekillendiren bilgiler olmuş olsaydı, yüzlerce hatta binlerce farklı ve her biri diğerini reddeden İslamlar ortaya çıkardı. Nitekim çıkmıştır ve çıkmaktadır. O halde akıl da, nakil de böyle bilgilerin İslam'a yön vermesini onaylamaz. İnsan genlerinde var olan takdis etme ve edinme zaafının girdabına kapılınca artık bir noktada durup bununla yetinelim diyemez. Önce Ehl-i Beyt'le bir irtibat kurar, sonra Mehdi, Mesih, peygamber, peygamberlerin önderi ve ilah olmaya doğru gider. Bunlar fiilen de yaşanmakta değil midir? Sebep İslam'ın bilgi yollarının ve şer'i delillerinin kenara itilmesidir. Bu sebebin de sebebi insanın nefsini ilahlaştırma zaafıdır. Sanki Allah insana böyle bir duygu vermiş ve bakalım o küçücük varlığıyla Allah'ın karşısına dikilecek ve ben de bir ilahım havasına girecek mi? Bilgisayarımda şu andaki en büyük fırkalardan birisinin bir hocasının uzun yıllar önceki bir konuşması var. Diyor ki, abimiz haftada bir evliyaya, ayda bir de enbiyaya sohbet veriyor. Sanırım cehaletin artmasıyla şu anda geldikleri nokta bunun çok daha ilerisindedir. Burada akla şu soru geliyor. Bu bilgi ve iletişim asrında cehalet neden artsın? Cevabı basit. Bozuk tarikatlar bilgili insanlardan hoşlanmazlar. Çünkü bilgisi olanlar Hazreti İbrahim gibi bu nasıl olur? Sahabe gibi ey Allah'ın Resulü bu buyurduğunuz kendi görüşünüz mü? Allah'ın gönderdiği vahiy mi? Diye sorarlar. Sorunca da sistem hata verir.
Sağlam sufiler demişlerdir ki bir mürşidin gerçek mürşid olduğunun delillerinden biri halkasında alimlerin bulunmasıdır. Bu çok önemli bir ölçüdür. Daha önce de söylediğimiz gibi Mağrip ve Moritanya'da bugün bu nispeten böyledir. Bizde de seksenlerden beri bu eleştirilere muhatap olmak istemeyen bazı iyi niyetli tarikatlar, tarikat içinde ilim müesseseleri kurmaya başladılar. Bazıları epey mesafe aldı. Ancak burada da ilginç bir durumla karşı karşıya olduğumuzu görüyorum. Bir defa Gazali'nin dediği gibi ilim kör taklitle olmaz. Yani ilim patronaj kabul etmez. Bu müesseselerde ilim yapılmak, onun gücünden yararlanmak istenir ama neyin nasıl okunacağını, kısaca çerçeveyi çoğunlukla yine tarikatın yerleşik anlayışı çizer. Doğruyu yanlışı onlar belirler. Yaptığınız ilim onların çizgilerini aşmamalıdır. Aşarsa kendinizi halkanın dışında bulursunuz. Böyle bir anlayışa bir ideolojik İslam diyoruz. Önce ideolojinizi kuruyorsunuz ya da kurulu bir ideolojiyi benimsiyorsunuz, sonra İslam'ı ona uyduruyorsunuz, varsa nasları onu destekleyecek şekilde tevil ediyorsunuz. Yoksa keşifte, zuhuratta, tecellide görüldü, bu böyledir, bunu itiraz edilemez diyorsunuz. Yaptığınız ilim bizim tarikatımızda var olan hususları yok saymamalı. Hatta onaylamalıdır, baskısı hakimdir. Ehl-i Beyt dedik, Resulullah'ın hatırına Ehl-i Beyt denince her mümin anam babam sana feda olsun der demeli. Ancak bazı tarikatlarda kendilerini Ehl-i Beyt aracılığıyla Resulullah'a nispet ederek bunun gücünden yararlanma gibi bir kurnazlık da vardır. Bunun içinde bir bakarsınız adam evirir çevirir, arka sokakları döner kendisini seyit yapar. Şimdi bu payeyi belgeyle tescil edip büyük paralarla satan çevreler de türedi. Oysa mürşid olmak için seyit olma gibi bir şartın şer'i ya da akli bir delili var mıdır? Mürşid irşad edendir. Yani sırat-ı müstakimi gösterendir. Bunun için de önce kendisinin müstakim olması, bilmesi, bildiğini ihlasla, fiilen ve ahlaken yaşıyor olmasıdır. Bilmem ki devam etsek mi? Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.